Oh, yerleşemedim. Bugün kamera açısını pek ayarlayamadım gibi geldi. Neyse. Bugün benim için çok önemli olan bir dönüm noktasından bahsedeceğim. Oy. Aşkım video çekiyorum ama. <laughs> Hayır hayır, şu an bölemezsin. Çok derin bir mevzu anlatacağım. Konservatuvar sahne sanatları bölümünü kazandım. Ama neredeyse vazgeçiyordum. Vazgeçmemin sebebi, bu videoyu şu yüzden çekiyorum bu arada. Hem içimi dökmek hem benimle aynı durumu yaşayabilme ihtimali olan insanlara yardımcı olmak. Çünkü bu tarz dönemlerde kafanda çok fazla soru işareti oluyor. İlla konservatuvar olması da gerekmiyor bu arada. Herhangi bir şeyden vazgeçmek, bir hayalin olan, hedefin olan bir şeyden vazgeçmekten bahsediyorum. Hikayemi anlatayım hemen. 12. sınıfın ikinci döneminden beri diyeyim. 12. sınıfın ilk dönemi radyo, televizyon, sinema okumak istiyordum. Sonrasında seminere gelen bir adam hem oyunculuk yapıyor, hem seslendirme sanatçılığı yapıyor, hem podcastler yapıyor falan. Arkadaşımla beraber onu izliyoruz konuşmasını yaparken. Ve o bana şey dedi. Bu adamla konuşman lazım Handan. Ben de dedim ki evet, konuşmam lazım. Seminer bittikten sonra hemen bu adamı çevirmemiz lazım dedim. Çıkışta onunla 15 dakika falan konuştuk. Neler yaptığımı anlattım bu zamana kadar. O da bana benim için en mantıklı seçeneğin konservatuvar okumak olacağını söyledi. Ve radyo, televizyon, sinemanın aksine konservatuvar sınavına yetenek sınavıyla giriyorsun. Radyo, televizyon, sinemayı ham üniversite puanınla okuyabiliyorken konservatuvar için ayrıyetten bir yetenek sınavına tabi tutuluyorsun. Ben bunu birazcık düşündüm. Sonra konservatuvar kazanan bir tanıdığım olduğu aklıma geldi. Ve ondan yardım istedim. Ve yardım edeceğini söyledi. Ve etmedi. <laughs> Maalesef ben dımdızlak ortada kaldım. Ve bu beni aşırı germeye başladı. Çünkü ne yapacağımı bilmiyordum. Yani araştırmalar, tamam tabii ki araştırmalar yapıyordum ama birebir bu konuda konuşabileceğim bir insana ihtiyacım vardı. Bu sınava gerçekten girmiş ve bu sınavı gerçekten kazanmış biriyle konuşmam gerekiyordu. Ben bir eleştiri aldım. Ve bir tane tiradım vardı. Onu oynadığım bir video çekmiştim. Bir eleştiri aldım birinden. Çok sahte oynamışsın, çok yapmacık olmuş ve orada sanki ben bir cammışım ve bana bir taş atılmış da parçalanmışım, kırılmışım gibi hissettim. Öyle bir his oluştu içimde. Yani tarif edebileceğim şekli bu. Ve şöyle bir hisse kapıldım. Ben buna yeterli değilim. Ben buna yeterli değilim.
Ben bunu başaramayacağım. Ben bunu yapamayacağım. Belki de yetenekli değilimdir diye düşündüm. Neyse ki annem beni silkeledi. Hayır dedi. Şu anda vazgeçmeni istemiyorum dedi. En azından dene dedi. Gir sınava dedi. Çünkü ben şey diye düşünüyordum. Bu sene girmeyeyim, seneye gireyim yetenek sınavına diye düşünüyordum. Annem de dedi ki hayır dedi. Bu sene gireceksin dedi. Ve sağ olsunlar. Birini bulduk. Bir hoca bulduk. 1,5 ay boyunca onunla birlikte çalıştık. Sınava hazırlandım. Ve içim çok rahat bir şekilde hazırlandım. Çünkü çok iyi bir hocam vardı. Asıl konuma geliyorum şu an. Çok uzun anlatmış olabilirim. Aslında çok uzun anlatmadım gibi ama. Kazandım. Ama neredeyse pes edip bırakıyordum. Bıraksaydım ne olacaktı? Yapabileceğim bir şeyi yapamayacağımı sandım. Ve bu yüzden neredeyse bir senemi çöpe atıyordum. Bu aslında kumar gibi bir şey. Mesela diyelim ki bu sene üniversite sınavına girdim ve mezuna kaldım. Seneye girdiğimde önceki seneden daha kötü bir sıralama yaptım. Pişman olacaktım. Ama önümüzde neler olduğunu bilemiyoruz. Ben adımlarımı başta çok korkak attım. Ama yolu yürüdükçe adımlarım daha da güçlendi. Ve sınav günü geldiğinde çok heyecanlıydım. Aşırı heyecanlıydım bu arada. Ya ben sınava girmek için bu arada 6 saat bekledim orada. <laughs> Girene kadar heyecandan ölüyordum. Ama o sahneye geldim. Durdum jürinin karşısında. Ve bütün heyecanım yok oldu. Az önce dediğim gibi hayatta neler olacağını bilemiyoruz. Ya başta adımları çok güçlü atabiliyorsanız ne mutlu size. Atmaya devam edin. Asla o adımları korkaklaştırmayın. Ama başta adımlarınızı korkak atmak kötü bir şey değil. Sınav yaklaştıkça kaygılarım da arttı aslında. Yani herkes rahat ol, yapacaksın. Yani sen iyisin, yapabilirsin, başaracaksın zaten gibi şeyler söylüyordu. Ve ister istemez bu benim üstümde, yani kendi kendime üzerimde bir baskı oluşturuyordum. Başaramazsam koca bir hayal kırıklığı olacakmışım gibi geliyordu. Hayatımda en iyi yaptığımı düşündüğüm şeyde başarısız olacaktım ve kazanamasaydım seneye çok daha motivasyonsuz bir şekilde hazırlanacaktım. Baskı olacak.
İnsanlar size baskı yapmasa bile siz kendi üstünüzde bir baskı hissedeceksiniz. Ama zaman geçtikçe bu baskıyı yönetmeye çalışmak isteyeceksiniz. Ve ipleri elinize almanız lazım. Çünkü şu an düşünmeniz gereken şey bu değil. Düşünmeniz gereken şey o yol. Yürümeniz gereken o yolu düşünmeniz lazım. Başaramayacağınızı düşündüğünüz anlar tabii ki olacak. Ve böyle düşündüğünüzü insanlardan saklayacaksınız. Bence de saklayın. Ama sonunda kazanan siz olacaksınız. Hayallerinize giden yol her zaman çetrefilli olacak. Kolay olsa sıkıcı olurdu. Başarabileceğinize inanıyorsanız zaten sizi kimse durduramaz. Bugünlük benden bu kadar. Kendimi çok motivasyon konuşmacısı gibi hissettim şu an. Yapabilirsiniz.